Çiftçiye destek, toprağa nefes ve ürüne bereket sloganımızla çıktığımız yola e, gördüğünüz gibi bugün gübrelerimizle çiftçilerimize destek olmaya devam ediyoruz. Çiftçimize destek olsun diye üretim maliyetine organomineral gübrelerimizi çiftçilerimize ulaştırmaya gayret ediyoruz. Daha önce yaklaşık dört dört buçuk yıl önce başladığımız ve hem tohum hem de fide konusunda destek verdiğimiz yaklaşık on bir bin civarındaki çiftçimize şu anda da gübre desteği vermenin kıvancını yaşıyoruz. Bütün amacımız Hatay'da ekilmedik toprak, basılmadık e, arazi kalmasın ve herkes kendi toprağını en efektif şekilde eksin ve girdi masrafları artan bu çiftçilikte insanlarımız, çiftçilerimiz mağdur olmasın ve bizimle birlikte Hatay'daki bereket artsın. Çiftçilerimiz kendi coğrafyasında yaşamaya devam etsin, üretmeye devam etsin, kendi kendine yeter bir halde çocuklarını ve geleceğini hazırlasın istiyoruz. Bu nedenle Kırsal Kalkınma Planımız çerçevesinde olan gübre desteğimiz ve çiftçiye en uygun fiyata, en efektif gübreyi en hızlı bir şekilde ulaştırmanın kıvancını yaşıyoruz. Ben bütün çiftçilerimize hem huzurlu hem bereketli hem de güzel bir yıl geçirmesini temenni ediyorum. Bütün bu organomineral gübreleri hayırlı olsun diyorum. Birlikte olmaya, onlarla yürümeye ve çiftçilerimizi desteklemeye Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak devam edeceğiz. Çiftçimize destek veren bütün paydaşlarımızı, bütün arkadaşlarımızı hem tebrik ediyorum hem de onlara çiftçilerimiz adına, Hatay Büyükşehir Belediyesi adına teşekkür ediyorum. Biz diyoruz ki çiftçiye destek, toprağa bir nefes ve ürüne bereket diyorum.
Öncelikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Savaş'a teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimize taban gübresi olarak ürettikleri gübreden dolayı, maliyeti de cazip olduğundan dolayı çiftçilerimiz bunu talep etmektedir. Kendilerine bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz.
Öncelikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a teşekkür ediyoruz. Genç çiftçiler olarak bizleri destekliyor. Bizlere daha uygun fiyata gübreleri gönderiyor. Ona çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.